Toplumda görülebilen yaygın bir sağlık sorunu olan uyuz hastalığı, akar böceklerinin deri altına girmesi ve burada yumurtalarını bırakması sonucu meydana gelen bir cilt sorunu olarak adlandırılmaktadır. Bu hastalık aşırı bir şekilde kaşıntıya ve deride dökülmelere neden olarak, hayatımızı olumsuz yönde etkilemeyi amaçlar. Uyuz tedavisi nasıl yapılır? Uyuz hastalığı bitkisel tedavi yöntemleri nelerdir? İşte tüm detaylar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Son zamanlarda artış göstermeye başlayan hastalıklardan birisi de uyuz hastalığıdır. Küçük bir akar türünün neden olduğu uyuz hastalığı, akarların deride yumurta bırakması sonucu meydana gelen bir hastalıktır. Bu rahatsızlık, el, koltuk altı, karın ve parmak aralarında kaşıntıya ve dökülmelere neden olan bir cilt sorunudur. Ayrıca, bu rahatsızlık bulaşıcı olmaktadır. Kişiden kişiye bulaşabilmektedir. Uyuz böceklerinin neden olduğu uyuz hastalığı için, doktora gitmeden de evde uygulayabileceğiniz yöntemler bulunmaktadır. Cilt hastalıkları önemli sorunlar oluştururken, hem rahatsızlık hissi verir, hem de kötü bir görünüm oluşturur. Dünya genelinde en yaygın görülen cilt rahatsızlıklarından birisidir. Her yaştan kişilerde görülen uyuz hastalığına, Sarcoptes scabiei adındaki küçük bir akar neden olur. Bu akarlar cilde yerleştikten sonra, deride toplanmaya başlarlar. Uyuz hastalığı nedir? Tedavi edilmediğinde ise ciltte döküntü, yara ve farklı enfeksiyonların oluşmasına neden olur. Bıraktığı yumurtalar ile çoğalan akarlar, insan vücudu dışında bir ile iki gün kadar hayatta kalabilir. Bu yüzden, toplu yaşanan yerlerde kişiden kişiye bulaşma ihtimali çok daha yüksektir. Akarın, derinin üst katmanlarında açtığı tüneller, bıraktığı yumurta ve dışkı son derece şiddetli bir kaşıntıyı beraberinde getirir. Sıklıkla parmak araları, bilek, dirsek, ayak, göbek çevresi ve koltuk altında kaşıntıya neden olan hastalık, kişinin genel sağlık durumu için tehdit oluşturmasa da, hayat kalitesini oldukça düşürür. Uyuzun bitkisel tedavisi, binlerce yıldır başarılı bir şekilde uygulandı ve hala bu durumu tedavi etmenin etkili yollarından biridir. Bu yol neden başarılı sonuçlanır? Bitkisel tedavi uyuz mikrobunun yumurtalarının yumurtadan çıkmasını önlerken, gerçek akarların yok edilmesinde çok etkilidir. Uyuzun etkili bitkisel tedavisi olmasının nedeni, hastalığın kökünü doğal olarak kurutmasıdır. Uyuz nasıl yayılır? Uyuz genellikle enfeksiyonlu bir kişiyle uzun süreli cilt teması yoluyla yayılır. Aynı zamanda, uyuz bulaşmış hastaların giysileri, havlu ve yatak örtüleri ile bulaşması mümkündür ancak bu nadirdir. İlk enfeksiyondan sonra uyuz belirtilerinin ortaya çıkması, sekiz hafta kadar sürebilir. Bu kuluçka dönemi olarak bilinir.
Uyuz hastalığının belirtileri nelerdir? Yaygın olarak parazitik bir rahatsızlık olan uyuz hastalığı, genellikle bilek, dirsek, koltuk altı, göğüs, bel, kalça, genital bölge, ayak ve el parmak aralarında kaşıntıya yol açar. Çocuklarda ise kulak arkası, yüz, avuç içi ve ayak tabanında da kaşıntı oluşabilir. Akarların açtığı tüneller cilt yüzeyinden çıplak gözle görülebilir. Kişinin yaşam kalitesini düşürecek kadar şiddetli kaşıntıya yol açan uyuz hastalığı, kaşıntının neden olduğu tahrişe bağlı olarak, farklı cilt enfeksiyonlarının oluşmasına da neden olabilir. Bu yüzden sayacağımız belirtilerin varlığında, mutlaka önlem alınmalıdır. Özellikle geceleri artan şiddetli kaşıntı. Cilt yüzeyinde, özellikle parmak aralarında akarın yol açtığı beyaz ya da gri renkli çizgiler. Sıcak banyo ile artış gösteren kaşıntı. Akarın neden olduğu tünellerin üst kısmında, kir birikimi veya siyah nokta benzeri oluşumlar. Cilt yüzeyinde inci tanesine benzeyen, içi sıvı dolu lezyonlar. Yaygın şekilde kızarıklık, döküntü ve yara varlığı. Uyuza ne iyi gelir? Çay ağacı ve zeytinyağı karışımı. Bir cilt hastalığı olan uyuzun, bitkisel tedavisi şu şekildedir. Öncelikle bir yemek kaşığı çay ağacı yağı ile bir yemek kaşığı zeytinyağını bir kaba ilave edin. Daha sonra, bu karışımları iyice karıştırın. Ardından, etkilenmiş olan bölgeye günde iki defa sürün. Bu uyuz tedavisi yöntemini iki üç hafta kadar sürdürerek, ciltteki böceklerden kısa sürede kurtulabilirsiniz. Fakat bu çay ağacı yağını, emziren anneler ve hamileler kullanmamalıdır. Beyaz sirke. Bir diğer iyi gelen yöntem ise, hemen hemen herkes tarafından bilinen bir yöntem olan sirke kullanımıdır. Beyaz sirke, cildin P H dengesini değiştirir ve bu değişiklik sonucunda uyuz böceklerini yok eder. Yapmanız gereken öncelikle, bir su bardağı beyaz sirke ile suyu, homojen bir hale gelene kadar iyice karıştırın. Daha sonra bir pamuk yardımı ile bu karışımı beş dakika kadar kaşınan bölgede tutun. Bu uyuz böceklerini tamamen yok etmek için, bu uygulamayı on ila on beş gün boyunca günde üç kez tekrarlayınız. Tuzlu su. Tuz yöntemi kısa süre içerisinde sizi bu böceklerden kurtaracaktır. Tuzu bir su içerisinde eritip banyo yapmak, uyuz tedavisine iyi gelen bir yöntemdir. Zerdeçal. Bir yemek kaşığı toz zerdeçalı, birkaç damla limon suyuyla kalın bir macun tabakası elde edene kadar karıştırın. Bu macunu sorunlu bölgelere uygulayıp, birkaç saat bekleyin ve sonra ılık su ile durulayın. Vücudunuz parazitlerden tamamen arınana kadar macunu sürmeye devam edin. Aloe vera jeli. Diğer bir iyi gelen yöntem ise, aloe vera jeli yöntemidir. Bunun için öncelikle aloe vera jelini, uyuz olan bölgeye sürüp bekleyiniz. Daha sonra, bu uygulamayı on gün gibi bir süre boyunca tekrarlayınız. Kısa süre içerisinde bu hastalıktan kurtulmuş olacaksınız. Karanfil yağı. Karanfil yağı oldukça etkili olduğu kanıtlanmış, uyuzun bitkisel tedavisinde kullanılan kürlerden birisidir. Bu yağ, enfeksiyonun vücudun diğer bölgelerine yayılmasını önleyen antiseptik özelliklere sahiptir. Ayrıca iltihaplanmayı ve şişmeyi azaltarak, etkilenen kısımların neden olduğu ağrıyı azaltır.
Lavanta yağı. Uyuzun bitkisel tedavisi olarak en etkili yöntemlerden birisi lavanta yağıdır. Lavanta, o bölgedeki bakterileri yok etmeye yardımcı olan, doğal bir antiseptik olarak çalışır. Bu nedenle, akarların neden olduğu kaşıntı ve rahatsızlıkları azaltmaya yardımcı olur. Bu yağı deriye sürerseniz kaşıntı azalır, cilt tahriş olmaz. Uyuz olan bölgelerde düzenli olarak lavanta yağı kullandığınızda, durumunuzda önemli bir iyileşme yaşayacaksınız. Paçuli yağı. Paçuli yağı uyuza çok iyi geliyor ve pek az kimse bu yağın faydalarını bilir. Oysa paçuli yağı, uyuzun şiddetle tavsiye edilen bir başka bitkisel tedavisidir. Aslında, uyuz için kullanılan en yaygın bitkisel ilaç olarak değerlendirilebilir. Paçuli bitkisinin yaprakları preslendiğinde, çay olarak demlenebilir. Çay ağacı yağı. Uyuza iyi gelen yöntemlerden birisi de çay ağacı yağı kullanmaktır. Çay ağacı yağı antiparazitik, antibakteriyel ve antifungal özelliklere sahip bir doğal yağdır. Bu özellikle derinin altında yaşamını sürdüren akarların temizlenmesini sağlar. Öncelikle yapmanız gereken, bir yemek kaşığı çay ağacı yağı ile bir yemek kaşığı kantaron yağını bir kaba ilave edin. Daha sonra, karıştırarak etkilenmiş olan bölgeye günde iki kez sürün. Çay ağacı yağı ve lavanta karışımı. Çay ağacı yağını lavanta yağı ile birleştirerek, uyuzun bitkisel tedavisi keşfedilmiştir. Bu karışım daha sonra, döküntü ve akıntının yok edilmesine yardımcı olmak için, uyuz lezyonlarına uygulanır. Bu tedavi oldukça etkilidir ancak, uygulamanın günlük olarak yapılması gerekir. Çay ağacı yağının, güçlü kokulara sahip olması ve bazı insanlarda alerjik reaksiyonları tetiklerse, bazı sorunlar ortaya çıkabilir. Melatonin ve okaliptüs. Melatonin, uyuzun bir başka etkili bitkisel tedavisidir. Bu bitkisel takviyenin vücut direncini arttırdığı bilinmektedir. Melatonin uykuyu da düzenler ve bağışıklığı güçlendirir. Uyuz nedeniyle cilt kabardığında, üzerine okaliptüs yağını damlatın ve mucizevi sonuçları gözlerinizle görün. Okaliptüs yağı bol miktarda vitaminler, mineraller ve antioksidanlar içerdiğinden, doğal olarak uyuz tedavisine yardımcı olacaktır. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.